Septum ameliyatları özellikle e, burun içindeki kıkırdak kemik yapının eğrilik derecesine göre e, tercih edilen yöntemlerle e, ameliyat yapılır. Bu yöntemler e, özellikle e, açık veyahut da e, kapalı teknik diye adlandırdığımız yöntemler tercih edilmektedir. Açık yöntemler özellikle estetik girişimlerde tercih edilirken e, salt e, kemik kıkırdak eğriliklerinde ise kapalı yöntemler tercih edilmektedir. Burun içinden yaklaşık bir bir buçuk santimlik bir kesiyle burun içindeki dokulara bir tünelleme yapılmak suretiyle burunun kıkırdak kemik kısımlarının eğriliklerinin düzeltilmesi, düzeltilmeyecek kısımların da dışarıya alınmasıyla burun içindeki eğri kısımlar düzgün hale getirilir. Bundan sonraki aşamada burunun kapatılması işlemi ve tamponlama işlemi gerçekleştirilir.